Miskinlikten bildiler, kimde erlik var ise, merdumandan ittiler, yüksekten bakar ise. Gönül yüksekte gezer, dembedem yoldan azar. Dış yüzüne o sızar, içinde ne var ise. Aksakallı pir koca, bilmez ki hali nice. Emek yemesin hacca, bir gönül yıkar ise. Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. İki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Sağır işitmez sözü, gece sanır gündüzü. Kördür münkirin gözü, alem münevver ise. Az söz erin yüküdür, çok söz hayvan yüküdür. Biline bu söz yeter, sende gevher var ise. Sen sana ne sanırsan, ayruğa da anısan. Dört kitabın manası budur eğer var ise. Bildin gelenler geçmiş, konanlar geri göçmüş. Aşk şarabından içmiş, kim mana duyar ise. Yunus yoldan ırasın, yüksek yerde durmasın. Sinle sırat görmesin, sevdiği didar ise.